Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bunu arkadaşlar öyküye bak. Bunları bak boyadık bak, tertemiz şampiyon renklerine boyadık arkadaşlar. Videoyu komple izleyelim. Kanala abone olmayı like atmayı unutmayalım. Şimdi arkadaşlar
Çünkü bir şey söyleyeceğiz size.
bak arkadaşlar bak arkada arkamızda da var gördüğünüz şekilde arkadaşlar bak renkler.
Bakın bu Trabzonspor, bu da Bursaspor.
Spor değil, Trabzonspor bu.
Trabzonspor bu.
Bak bu arkadaki de bak bu da bak bu da bu spor yeşil beyaz.
Birazcık şöyle taşımışım.
Tamam tamam.
Oha.
O elleme anam da başlık ama. Tertemiz şampiyon Bursa Trabzon tertemiz şampiyon Bursa
Şampiyon. Tam. Tam temiz şampiyon. Şans. Bursaspor.
tertemiz şampiyon Bursa Trabzon tertemiz şampiyon Bursa Trabzon. Bak böyle şampiyon Bursa Trabzon.
Tam temiz şampiyon. Tam. Tam temiz şampiyon. Ta Trabzonspor.
Trabzonspor değil. Kısaltacağım bunları. Şeyleri kısa.
Tertemiz şampiyon.
Şampiyon Bursa Trabzon.
Bursa Trabzon.
Evet böyle kanka. Aferin. Böyle arkadaşlar yorumlara bunların arkadaşlar kalplerini
Bakın bunları söyleyeyim.
bunlara bunlara
Evet. Siz benim takipçilerim olmuşsunuz.
bir de arkadaşlar
Dede kocaman öpücük atıyorum.
böyle arkadaşlar bunun arkadaşlar renkleriyle yorumlara yazalım arkadaşlar. Böyle arkadaşlar videolar gelir. Kanala abone olmayı unutmayın. Tertemiz şampiyon Bursa Trabzon. Görüşürüz. Öptük sizlere. Bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayalım. Videoları izleyelim. Destek olun. Bay bay. Bak.
Şeylerim, takımlarımızı seviyoruz.
Tertemiz şampiyon Bursa Trabzon. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Yaklaş benim, benim gibi.